Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte Granny'nin Minecraft modunu oynayacağız. Arkadaşlar çok merak ediyorum nasıl bu mod. Ee, fark ettiyseniz Granny Steve olmuş. Ee, bu sefer bu modda da dede de var. Bakalım çok güzel moda benziyor. O zaman çok uzatmadan başlayalım abi. Direkt play direkt. Ee, Nightmare yapalım. Hayır. Normalde oynayalım ya. Bu kadar zorlamaya gerek yok. Direkt başlayalım abicim. Bakalım nasıl modmuş. Her yer herhalde piksel olacak her yer. Hadi bakalım başlıyoruz abi. Birinci gündeyiz. Bakalım mod nasıl? Her yer herhalde piksel olacak abi. O bir kesin ya. Aa baksana etrafa. Camı görüyorsunuz mu? Aynı Minecraft olmuş lan. Sanki Minecraft oynuyorum ha. Baksana şu cama. Çok iyi olmuş. Kapılar değişmiş ha. Tamam abi baksana çok iyi olmuş lan etraf. Aa akü bulduk lan. Acaba arabayla mı kaçsak? Arabayla kaçabilirim. Baksana abi her yer böyle odun olmuş. Bu turuncu odunlara e, biliyorsunuzdur. E, dur lan burada kaldık ha. Arabayla kaçabilirim ya. Bilmiyorum. Tamam burada bir şey yok. Şuralara bakalım. Tamam buralarda bir sik yok abi. Bakayım şuraya. Tamam buralarda da yok. Arabayla kaçacağım ya. Tamam ben buldum abi. Bak buraları çakıl taşıyla yapmışlar. Şimdi abi ne yapacağım biliyor musun? Şunu devirdik. Aa benzin de bulduk lan. Şunu o zaman buraya atalım. Bak buraları da topraklı yapmışlar. Güzel olmuş ha bak. Buraları da toprak yapmışlar. Güzel olmuş lan mod. Tamam şimdi abi iki tane parça bulduk. Şimdi ee, aha, karpuz var. Karpuz ne böyle lan? Vay bak dışarıya çıktık ya yerler çim olmuş. Tamam şuradan karpuzu keselim ne veriyor? Playhouse. Kulübenin anahtarını verdi. Ananı sikim. Ananı sikim geldi. Kaç kaç. Tamam kaçtım abi. Dede gelmiş. Bak yerlerde su olmuş ha böyle. Mavi. Tamam ben kaçtım abi. Koş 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 koş. Tamam. Şimdi Granny ile şey buraya gelsin. Oo bak kapan koymuşlar. Ya bu modda iki tane özel şey var ya. Dede var ya çok sıkıntı ya. Baksana amına kapanı nereye koymuş. Hadi abi geçebilirim. Tamam geçtim abi sıkıntı yok.
Şimdi şurada şey vardı. Motor. Güzel. Motor aldım abi. Gizli gizli aşağı ineceğim. İnşallah görmezler. Görmediler. Güzel. Şöyle şuradan inebilsem çok iyi olacak. Aynen. Kapana basmadık yani. Dede burada olabilir. Ee, güzel yok ya. Motoru koyduk abi. Güzel. Şimdi bana ne lazım? Şimdi bana ne lazım? Ee, aküyü bulduk. Benzini de bulduk. Padlock key bulamadık. Tamam. Şimdi abi ben Granny'yi buraya getireyim. Şimdi abi onlar herhalde oraya çıkacak. Şimdi ben yukarı çıkayım direkt. Ama etraf çok iyi olmuş ha. Ne yalan söyleyeyim. Tamam. Benim mutfağa gitmem lazım ya. Şimdi mutfakta örümceğin anahtarı var. Şunu alayım. Ananı s- Oo bak Granny görüyor musun? Steve olmuş. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim, bu benden hızlı koşamaz ya. Ananı sikeyim. Ay orası şu sıkıştırdılar lan bizi. Sıkıştırdılar amına koyayım. Daha yeni başladı, bekle ya. Aslında bunları bir bayıltmak lazım ya. Silah. Silah nerede çıkabilir? Kulübede çıkabilir ha. Ya biliyorum aslında eşyaların nerede olduğunu da şu an. Kulübede çıkacak da. Şimdi bak şey kapı kilitli abi. Ananı s- kapı kilitli değil mi? Tamam iyi abi. Şimdi ben bunları bayıltayım ya. Dur bekle. Şu Granny'yi çağırayım da. Şöyle çağırdım buraya. Ya buradan da çok yavaş gidiyor ya. E, şimdiki güncellemede burada çok hızlı gidiyoruz da. Şimdi bu eski sürüm olduğu için yavaş gidiyoruz abi. Ha bak yukarı çıkıyorlar. Çabuk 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 çabuk. Ay onunu avradını. Aa tamam lan, ben buraya gelecektim zaten. Şimdi ne yapacağım biliyor musun abi? Bu iki eşkayı bağlatacağım. Tamam şuraya bir eğileyim. Tamam. Bunlar bir gelsin bakayım. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Sadece vazoyu düşürünce burada ikisi geliyor biliyor musun? Dede sağır olduğu için amına. Gelin abicim, gelin gelin gelin, koş koş koş. Baba tiplere bak.
Diğeri Stevie. Diğeri de ismini unuttum lan onun. Tamam hadi hızlı hızlı hızlı. Bir dakika süre verecek bize. Hızlı olmamız lazım. Ama etraf çok iyi ya. Şimdi ben nerede onu, o şeyi onu şeyi düşürdüm ya. Heh orada. E biz dolap. Tamam güzel. İşte bir dakika yok. Şimdi hızlı oynayacağım. Örümceğin oradan şey çıkacak. İngiliz anahtarı çıkacak. Onu almam lazım. Şimdi abi e, bu aslında bug var bunda. Bu bug işe yaramıyor burada ya. Yani eski sürüm olduğu için. Yani ne güzel bir sürü bug'lar vardı ya oyunda. Yoksa beş dakikada bitirirdim oyunu zaten. Beni biliyorsunuz. Burada et çıkıyordu galiba. Neredeydi lan et? Heh. Eti de alayım. Hızlıca İngiliz anahtarını almam lazım. Bu lavuklar gelebilir abi. Hızlıca oyunu bitireceğiz abi. Etraf çok iyi ya ama. Tam böyle Minecraft hissi veriyor ha. Baksana buralara. Şimdi örümcek nasıl acaba? Örümceği bir bok yapmamışlar ki. Tamam şuradan İngiliz lan versene oğlum. Ananı sikim, örümcek öldürme. Bak şey de burada. Ee, çark. Uyandılar mı bunlar? Uyandılar mı acaba? Şunu bir düşür bakayım. Ha uyanmışlar. Gelsinler bakalım. Aha, geldi de Granny. Tamam koş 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 koş. Dede nerede ya? Dedenin nerede çıkacağı belli olmuyor ya valla. İn, in gibi cin gibi ya. Tamam. Şunu şöyle yapalım. Şunu da ya. Tamam bunu da yaptık. Şimdi abi ben şuradan gideyim. Bunlar gelmiyor değil mi? Tamam. Siz buraya gelin bakayım. Bakalım gelecekler mi? Gelmediler amına. Ay ananı sikeyim. O dede bakta kalmış lan. <laughs> Dur ben şuradan gizli gizli gideyim. Yine ananı sikeyim doyu. Dur çabuk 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 çabuk. Bak şuradan arabanın parçasını verecek. Dede baktıysa oh ben geçerim amına koyayım. Aa kaçtı. Ananı sikeyim.
La yukarı çıkmış la. Neyse abi, sıkıntı yok. Ben şöyle bunu da koyayım. Güzel, şu an motoru da yaptık. Motoru e, çivilerini de yaptık. Şunu da koysam. Güzel. Aküyü de koyduktan sonra ne kaldı? Padlock key. Ee, şey kalacak. Şu aküyü de koyayım da. Hepsini sıra sıra koymayalım sonra ya. Tamam. Şunu da kapat, ya kapatma lan. Aslında orada işimiz bitti. Sadece biz arabanın anahtarını bulup üç tane şey kaldı sadece. Herhalde. Ee, ben bunları yine bayıltayım ya. Çabuk abi, çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, dede geldi. Granny de gelecek. Granny niye gelmedi la? Daha yeni geliyor lavuk. Aslında Granny Granny'e bayılsak bu dede sıkıntı değil zaten ya. Duymuyor ki amına koyayım. Sağır amına. Pezevenge bak ya. Kapan koydu ya. Tamam, ben burada bir kere daha ses yapacağım. Tamam şimdi abi gel, gelecekler. Aha geldi. Granny geldi. Dede hadi dede. Dede bu kadar hızlı mı giderdi? Ananı sikeyim ya. E ben öldüm abi ben burada. Kapanı da koydu buraya. Oh. Ananı. Neyse abi tamam, sıkıntı yok ya. Tamam şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ee, silah almak için tamam ben aslında şey almam lazım ya. Üst kattaki çarkı almam lazım ya. Nasıl yapacağız onu? Ne oluyor dede? Dede iyice azdı. Bekle abi. Şuradan ben şey alayım. Çabuk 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 çabuk. Bak ilk çarkımızı aldık. Tamam. Şimdi ben bunu buraya koyayım. Ee, ne yapacaktık? Üst kata çıkacağım. Ben biraz sağlıklı yaptım herhalde.
Dedeyi nasıl çağırabilirim ben buraya ya? Dede böyle çok sesli olan yerlere geliyor. Yani böyle az ses çıkınca gelmiyor. Hmm, nasıl yapsak? Dur bekle. Şimdi yine vazoyu düşüreceğim de bunlar gelmiyor ki abi vazoyu düşürünce. Bir, birisi geliyor, birisi gelmiyor. Anlamadım ki ben. Bak yine aynı şey yapacağım. Çabuk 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 çabuk. Bak bu sefer gelmeleri lazım artık ama. Tamam bak ikisinin de sesi aynı anda geliyor da. Heh sonunda amına koyayım. Tamam. Tamam bu da açık. Tamam siz öyle durun amına koyayım. Tamam şimdi üst kattaki şeyi alacağım abi ben, çarkı. Ama etraf çok iyi ya. Vallahi modu çok beğendim amına. Ben böyle Granny'nin bir sürü modları var arkadaşlar. Onların hepsini oynayacağım. Şimdi bak şurada çark var. Şu çarkı alayım abi ben. Ee, şimdi ben direkt aşağı ineceğim. Şeyin oraya. Bahçenin oraya gideceğiz. Oradan bana silahın anahtarını verecek. Çok iyi olacak yani. Şimdi şunu bir koyayım. Diğeri nerede? Heh. Tamam ver abicim tamam. Bakayım ne veriyor? Bak gördüğünüz silahın anahtarını verdi. Çok iyi oldu. Bakın gökyüzü var mı lan burada? Bak bunda yok abi, bu eski mod olduğu için. Eski Granny olduğu için. Şimdi ben bu silahı alayım abi. Şimdi ben buradan ee, şurada kuyunun kolu var. Onu alacağım. Sikim. Bekle abi. Dede, dede, dedenin sesi geldi lan. Tamam sıkıntı yok. Granny nerede abi? Dur bekle, her yerden olabilirler ha bunlar. Yani şuraya bakayım da. Şuradan da gelebilir. Şuradan da gelebilir. Yani. Aa, Granny geldi. Granny ne yapıyor lan? Stevie Granny. Şunu alayım abi. Eyvallah. Şu dedeyi de çağırsana bir ya. Çok gıcık oluyor bana. Hay hayalet gibi amına. Her yerden çıkıyor. Aha geldi. Dede zombi olmuşsun lan.
Heh, eyvallah. Şimdi ben şuradan kuyunun kolunu almam lazım. Oradan bana kuyuda çekiç verecek bana. Şöyle hop. Tamam. Şunu ben alayım. Eyvallah. Tamam şimdi abi. Direkt e, bahçeye çıkacağım da şuradan gidelim ya direkt. Şimdi bahçeye gideceğiz. Kuyudan bana çekiç verecek. O çekiçle de patloki alacağım. Patloki diyorum. Daha e, bir de silah tekrardan işimiz var ya. Şey yapacağız. Silahla. E, neydi lan adı? Ç- şey almam lazım. Tony Video'yu. Şimdi bakın burada bize yüzde yüz. Dur spamlanmadan direkt alalım şuradan. Çünkü bazen burada spamlanabiliyorlar. Buradan direkt çekiç verecek bize. Tamam verdi abi, güzel. Şöyle alabiliyor muyuz? Alıyoruz, tamam. Şimdi ben bunları buraya çağırsam. Ananı sikim geldiler. Ben şuradan gideyim ya. Hiç böyle şeylerle uğraşmıyorum çünkü birisi geliyor birisi gelmiyor, anladın mı? Şimdi dedeyle karşılaşmayalım. Tamam, en yukarı çıkmam lazım benim. Ee, şimdi tamam. Ananı ses çıkardık. Dede burada olma. Güzel. Şöyle de kırayım da amına. Tamam. Koş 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 koş. Ananı sikeyim. Amına koyayım nasıl geliyorlar ha? Kaç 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 kaç. Aha geliyor geliyor geliyor. Yanlış yol. Burası değil. Nereye gidecektim ben? Heh. Silah almam lazım benim, silah. Bayıltmam lazım bunları. Koş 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 koş. Silah buradaydı ya sanki, değil mi? İnşallah buradadır. Aynen burada, güzel. Al abi. Şurada da mermi var. Tamam. Sıkıntı yok.
Bunları son bir kere daha bayıltmam lazım. Gel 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 gel. Hop. Mermiyi ver çabuk. Dede gelecek dede. Granny Steve olmuşsun da. Granny gel. Ay dede gel la. Dede Allah bilir nerede amına. Heh gel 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 gel. Şöyle tam böyle gelirken vuracağım seni ağzına. Tam böyle ağzına çatına. Amına bak tam bacağından vurdum ha. Şunu da ananı sikeyim versen artık. Amına koyayım seni. Heh. Şimdi abi ben şu Tony Video'yu almam lazım benim. Çabuk abi çabuk çabuk çabuk. Tony Video'yu alırsam oradan bana padlock key verecek. Hop amına koyayım. Tamam. Ver la. Tamam güzel. Şurada bana padlock key vermesi lazım. Hızlı abi hızlı hızlı. Ondan sonra ne yapacağız biliyor musun? Yukarı çıkacağız. Yukarıdan da sevkiye alacağız. Araba ile de kaçacağız. Sevkiye alıp kasa var ya şuradaki kasadan arabanın anahtarı çıkacak tabii. Sonra kaçacağız abi. Şunu bari koyayım da ona. Fark ettiysen arabayı da taştan yapmışlar. Tamam. Fark ettiysen arabayı da tuğladan yapmışlar. Hani Minecraft'taki tuğla var ya. Tamam bununla daha işimiz yok abi. Ee, yukarıya çıkacağım. Ananı sikeyim. Sen nereden çıktın ya? Hay amına koyayım. Oğlum ne ara dördüncü gece, gece ne lan? Dördüncü güne ne ara geldik biz? Oğlum bir tane kaldı la. Oğlum bir eşya kaldı ha. Çabuk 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 çabuk. Dedeyi kovmam lazım benim ya. O dede var ya çıkması lazım yukarıdan. Dede hadi. Bu sesi duyar mı artık? Bilmem ama gelir. İnşallah gelir ya bu sese. Çünkü o çok sesli şeylere geliyor. Dur bakacağız. Benim direkt yukarı çıkmam lazım. Direkt.
Do you want to play hide and seek?
Dur şuradan çıkak abi. Çabuk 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 çabuk. Şu an çok pis zaman kaybediyoruz ha.
Hadi dede burada olma lan. Oh güzel. De ananı sikeyim. Ay ananı avradını ya. Ben oradan şeyi almayı unuttum ya. Bak bir gördün mü? Ay Allah belanı ya. Şurada kilit olmasın la. Burası kilit olmasaydı var ya, oradan yukarı çıkacaktım. Yapacaktı bir şeyler ya. Bak Granny geldi. Bak bu piçe görüyor musun amına? Tam nereden biliyor benim burada olduğumu da buraya kapan koyuyor abi. Da inşallah takılmayız. Tamam. Gel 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 gel. Çabuk abi, çabuk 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 çabuk. Tamam, sıkıntı yok. Bu buraya gelecek. Ben yukarı çıkacağım direkt. İnşallah dede buralarda değildir. Ya da yukarıda değildir. Ay senin ben dede gibi. Dede bir salmadı bizi ya. Tamam bak şurada. Artık gelirsiniz bu sese. Bu sese gelirler artık yani. Çabuk abi, çabuk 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 çabuk. Oha ya. Heh. Çüş amına, oraya iki tane kapan koymuş. Bir tane etmedi de iki tane niye koyuyorsun lan? Tamam şimdi buraya geldik Allah'a şükür. Şimdi şuradaki sevkiyi alacağım artık, yeter alalım amına. Koş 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 koş. Şunu da devir. Gelsin amına koyayım. Tamam Granny gelsin. Direkt aşağıya koş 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 koş. Dede de burada. Tamam kapattım bunu da. Şunu ver abi. Kaç kaç kaç. Şuraya ses yapacağım ben. İşi biliyorum oğlum ben. Ee, Granny gel bakayım buraya. Dede tamam yukarıda dede.
Tamam, arabanın anahtarını bul. Şu an her şeyi bulduk ha. Tamam, ne yapacağım biliyor musun? Koş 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 koş. Bu sefer yine Granny'yi çağıracağım. Şu tarafa. Abi son. İnşallah bu tarafa gelir. Gel bakalım, gel gel gel. Buraya gelmen lazım çünkü. Tamam, buraya da ses yaptık ve gidiyoruz abi. Hadi bakalım. Şimdi benzini dolduracağım. Doldur doldur doldur. Hadi bakalım gidiyoruz abi. Bu modda da bitirdik abi. Çok zor amına koyayım ya. Bu iki kişi olması. Vallahi bak. Tamam, şunu da kapattık abi. Hadi gidiyoruz. Bas gaza. Kır kapıyı, kır. Ananı sikeyim. Blok gitti lan oradaki. Kır abi, kır lan onu. Kaçalım artık, yeter. Kaçtık ve tiplere bak ama. Diğeri Stevie, diğeri kadın. Tiplere bak abi ya. The end, son. Bitirdik ha, çok zordu amına. Vallahi iki saattir uğraşıyoruz bununla. Evet arkadaşlar, e, Minecraft modunu da bitirdik Granny'nin. Granny'nin Minecraft modunu da bitirdik. Çok güzeldi ya. Mesela menüyü de Minecraft modu yapmışlar böyle. Etraf falan Minecraft gibi olmuş. Böyle odun falan eklemişler. E, camlar böyle Minecraft'taki camlar gibi olmuş. E, yani böyle her yer piksel olmuş yani kısacası. Çok güzel olmuş yani mod. Çok beğendim. Aslında Granny'nin bir sürü modları var. Onların hepsini oynayacağım arkadaşlar. E, siz istiyorsanız. E, mod güzeldi arkadaşlar. Minecraft modunu da oynadık. Bitirdik de hatta. Arabadan kaçtık. Çok zorladılar beni ama olsun. Yine bitirdik. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.